Canlar. Bak bugün dünya, yarın ulu divan. Bugün emel günüdür. Yarın hesap günüdür. Bugün emel günüdür, hesap günü değil. Çünkü daha yaşıyoruz. İmtihandayız. İmtihanımız tamamlanmadı. Belki anamızın imtihanı tamamladı. Bizim imtihanımız devam ediyor. Yüce Rabbim Cebrail vasıtasıyla Peygamber Efendimiz'e ne gönderdiyse, kelam-ı kadimde her ne haber verdiyse biz bunların cümlesine inandık ve iman ettik. Çünkü bunların cümlesi haktır, hakikattır, gerçektir. Onun için biz dilimizle ikrar ettik, kalbimizle tasdik ettik. Peki neyi tasdik ettik? İşte dini İslam, Resul-i Ekrem ve onun temiz pak ehli beytine inandık ve iman ettik canlar. Sevgili canlar, Besi anamız için bir helallik alacağız. Kabri başında olmayıp da burada olan canlarımız var. Tekrar bir helallik alacağız. Ey yarenler, ey canlar, ey dostlar. Besi anamın komşuları, akrabaları, evlatları, onu sevenler. O sizinle birlikte yedi içti, dost oldunuz, arkadaş oldunuz, komşu oldunuz. Belki de ticaret yaptınız, belki de iş yaptınız. Besi anamız bilerek ve bilmeyerek kalbinizi kırmış olabilir, gönlünüzü incitmiş olabilir, hakkınızla geçmiş olabilir. Dünya ve ahiret haklarınızı Besi anamızdan helal ediyor musunuz? İnsani ve İslam